12 dakika 18 saniye edit. Oo. Oo. Oy ha? Aynen öyle. Harbiden oy he yani. <laughs> 12 dakika 18 saniye edit ne? Hadi başlayalım bakalım. Bunun filmini yapsın, biletli gidelim. 12 ne? Harbiden kral. Bir 5 lira falan bilet ücreti koy, alalım da öyle izleyelim.
Benimkilerden büyük oldu.
Selam. Hi guys. Artık yayın 50'yiz. 50, evet 52 oldu. Gördünüz mü?
Oğlum çok komik lan.
Ha bu genel edit mi? Sadece benim editim sandım. Aa benim editim evet. Burada yayına Mabel Matiz konuk oluyor ama ben hayatımda bu kadar çirkin ve fake gülmemişim daha. Gülmemişimdir daha. Çok kaşlarım bile titriyor, o kadar fake gülmüşüm ya.
Bahçelerimde o gel öyle bir yapansız ellerimi ya.
İzleyin onu siz YouTube'da. Gezerim.
Oğlum bu genel edit mi? Tekli edit mi?
Be, sevgilim yok Emre.
Ha genel editmiş. Videonun açılışı bizimle oldu ama bu güzel. Evet devam.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Oğlum biraz sen yakışıklı ne olacak?
Her zaman ben yakışıklı. Ananı sikeyim, surata bak. Aha.
Aa. <laughs> Oha ne kadar güzel ayrıntı. Terminator'ın gözlüğü var ya.
Her zaman ben yakışıklı. Ananı sikeyim, surata bak. Aha. Ananı sikeyim, gördün mü?
Çok güzel olmuş.
Selamun aleyküm Serkan, nasılsın kardeş?
Bu ne lan?
Ben de burada bekleyeceğim. Yani yer yarıldı, içine mi girdin? Nereye saklandın? Mutfağa mı saklandın? Yemek misin sen?
La bak hiçbir şey yapamıyorum.
Bu ne lan?
<laughs> Tam dans edecektik.
Aa, o ne öyle? Hangi oyun bu?
<laughs> Tam dans edecektik.
Ama profil resmi benim profilim kalsın mı yoksa o logoyu mu
Ölmüşüz de gömemiz gö gö bö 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 göm.
Ay ay ay. Türkçe ya. Türkçe 30 yıldır konuştum ya. Ay ay öyle nedir ya?
Ben de böyle oluyorum. Türkçe 22 yıldır konuştuğum dil deyip sitem ediyorum kendime bazen.
Ben de suyumu içeceğim. Önce sen iç o halde.
Ama bunu koymaman lazım. Bunu koyma. Bak bu video 9 aylık. Ben o zamanlar daha ben piçtir o piç. Bu videolar çok eski ya. Yapma ya. Rezil etmeye mi çalışıyorsun bizi?
Bana güvenmiyorsan demiş. Sahabe tamam o zaman demiş ve suya doğru eğilmiş. Tam suyu içecek iken akrep sokmuş. Sahabe o can acısıyla yukarıya doğru bakmış ve yalvarmış. Niye soktun ey akrep? Akrep sahabenin gözlerine bakmış ve demiş ki ben akrebim.
Ay bakamayacağım.
Akrepler sokar.
Lover mı? Hayır. Ne hayır? Hayır. Higher, lower, yeah, motherfucker.
Beyin varsa at. Bu hayatta
Bir sikte doğru gitsin bu hayatta ya. Bu hayatta bir sikim de doğru gitsin ya.
Donate sesi. Aynen.
Yapmayın, çok patlatacağım şuradan ya.
Top patladı.
Bunun dışını
Aleyna kaldır, karşına şey yap. Taret koy.
Ha. <laughs> Epic fail ya.
Keşke videoyu yaparken şey yapsaydın. Sağ alta köşeye böyle yayıncıların isimlerini ekleseydin. Edit izlenir de kime izlediğimizi anlayamıyoruz. Ben bu yayıncıların hiçbirinin ismini göremiyorum mesela. Anlamıyorum kim olduklarını.
Salak. <laughs> Gerizekalı.
Allahsız kitapsız oyun ya. Resident Outlast ya. Allah'ım. Şu oyunu oynarken ne azaplar ne işkenceler çektik.
Nerede lan?
Burada bana bu aynısı bana olmuştu.
Ya böyle bir şey mi var? Hem böyle konuşuyor konuşuyor, yok işte böyle hadsiz hadsiz şeyler. Kimse bize böyle davranamaz. Bu böyle hadsizce davranıyor. Sonra biz sakinleş deyince hadsiz biz oluyoruz. Böyle bir şey mi var ya? Yok abi, böyle insanlarla muhatap olmayın.
Abi kadın doğru söylüyor.
Ya korkanın etinden korkanın
<laughs> Ya o çocuğa çok güzel. Ha, CS modları.
Mevzu ol. O neydi? O neydi? O neydi? O neydi?
Ben küçükken köpek maması yiyordum. Yani bir köpeğe veriyordum. Bir sana, bir bana, bir sana, bir bana.
Hayır, sırası değil. Sırası değil, hayır.
Hakkımı kimseye yedirtmem lan.
Köpeğe bakar mısın?
O parayı alacağım.
Köpek çok tatlı.
Şimdi TL neden doğru yatırımdır hemen söyleyeyim. Sürekli olarak bir yükselişte. Bak nasıl yükselişte. Bakın görüyorsunuz değil mi nasıl yükseliyor? Bak 10 10 yani. Mesela eskiden 9.72'ymiş mesela 9 ama o yüzden TL'de yatırım durum paramız oldu.
Vay.
Bu B'ye döndü. İsterseniz A'ya gidelim.
Biz buradayız.
Ay tam ensem kaşınıyordu ya.
Kesinlikle ağırlığımı bozmuyorum.
Ensen mi kaşınıyordu?
Ama içim böyle.
Bir bak, merak ettim, bakacağım. Gerçekten kaşınıyor.
Bu B'ye döndü. İsterseniz A'ya gidelim.
Harbiden ya, tam ensesini kaşırken çıkmış karşıdaki.
Ay tam ensem kaşınıyordu ya.
Kesinlikle ağırlığımı bozmuyorum. Ama içim böyle. <laughs> Bu bende oluyor bu arada ya.
Arka plan gerçekse bu arada oha.
Yaz bunu yaz.
Benim yine çişim geldi. Bir çişimi yapacağım. Ya 10. kez yayından kalkıyorsun. Böyle yayın mı yapılır ama? Çiş yapıp geleceğim. Bu çiş makinesini icat edilsin artık ya. Bir yayında 10 kere çişe gider mi bir yayında?
Ben bu videoyu görünce dayanamıyorum.
Çık çık.
Çık dışarı.
Allah belanı vermesin senin.
Aa. Aa.
Yine ne bulup kedini? Oo, uçuyorsunuz havada.
Euro Truck Simulator'ın.
Çok büyük emeğe mal oldu.
Oğlum.
Ölüp ölüp dirilecekler.
Sen de bir elinde kılıç var orada seyrediyorsun. Ne biçim insansın sen?
Ya sen ne biçim insansın? Sen ne biçim insansın?
Ayıp ayıp.
Ne yapıyorsunuz ya? Aklım çıktı. 100 bit için çok teşekkür ederim. Sela okuttuğunuz için. Öleceğime inanıyorsunuz sanırım. Ama gerçek erkekler ölmez amına koyayım, tamam mı?
Sela'yı çok doğru zamanlamayla okutmuşsun. Pointless. Tebrik ediyorum seni bu güzel zamanlamayla şey yapışından dolayı. Daha Esin'e Pointless diyorum. O kadar tanımıyorum. Düşünün yayın ne kadar eski. Esin şimdi 5 aylık mı 6 aylık mı ne abone? Pointless diyorum daha o zaman.
Allah. Anne ne yapıyorsun ya? Buraya geldiler Aylin.
Balkonda korku oyunu oynanır mı ya?
Şöyle bir şey var. Bu ne mesela? Ya bu da birazcık sanki Jahrein'i andırdı.
Oha.
Ananı sikerim. Siktir. Ananı sikerim. Kulaklığı
<gasps> Anne ne yapıyorsun? Korku oyunu oynuyoruz ya.
Ama kapıyı
Altımız.
Kapıyı çaldım.
Aklım çıktı. Aklım, ruhumu teslim ettim o annemin gelişinde.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Biraz çok vuruyor olabilir.
Evet, annem ağlamıştı. Annem beni fazla korkuttu. Aşırı korktum. Çünkü oyunu oynuyorum. Tam full fokus oyundayım böyle. Seslenmiş bana. Sesini duymamışım ben kulaklıklardan dolayı. Peçeteyi aldı. Gözümün önüne şöyle peçete salladı. Şuradan bir peçete girdi gitti. Aklım çıktı. Böyle baktı, ben gerçekten çok korktum. Çok üzüldüm. <laughs> Ağlamaya başladım. Gittim bir de onu sakinleştirdim. Hem korkan ben hem sakinleştiren ben.
İyi ki doğdun Umut.
Adamlar ekmeğe mum koymuş.
İyi ki doğdun Umut. İyi ki doğdun.
Şuna bak arasını.
Ekmeğe mum dikmişler.
Hapsini getirin ya.
Aynı.
Tamam tamam gidin.
Evet.
Fakirliğin bu kadarı.
Al ye.
Tamam.
Kapıyı kapat çık hadi.
Aha burada da var. Burada da var.
Hadi oğlum Rakun. Hadi Rakun popolu. Hadi başaracaksın. Helal oğlum Rakun.
Kes lan
Lan siktir git. Ya siktir git geri zekalı.
Aa. Neymiş ya bu? O oyun ne? Biliyor musunuz?
Oh yeah. What the fuck man? Sensin lan maymun pushed.
Bu ne?
Bu
Yetkilileri sürekli büyük yayıncıya destek oluyorsunuz. Bizi hiç umursamıyorsunuz. Biz burada garip kuraba, fakir fukara yayın açmaya çalışıyoruz, yayın yapmaya çalışıyoruz. Sayın İtopya yetkilileri.
Sayın Başbakanım, al ben bir esnafım. Ben bir esnafım.
Sağ klik, sağ klik. Sağ klik atsam.
Reyhan rezilsin.
Ben bir davarım.
<laughs> Ben de böyle oluyorum. Valorant oynarken ben bir davarım.
Eğer benim muhitimde, benim radar sonar yetki menzil içerimde.
Tanıdık biri takip mi etti? Ne kaçırdık? Dur. Bir takip geldi, biz göremedik mi?
Sağ klik, sağ klik. Sağ klik.
Net ta gelmedi.
Reyhan rezilsin.
Ben bir davarım.
Bana mı?
Eğer benim muhitimde, benim radar sonar yetki menzil içerimde açılan bir şeyler varsa onların bana gelmesi gerekiyor.
Doğrudur.
Öncelikle bunu belirteyim.
Mıtıcınlara rakip olmaya geliyorum. Mitreyinlere rakip olmaya geliyorum ulan.
Ben bayağıdır Valorant oynamıyorum. Ben bugün Valorant oynayacağım. Şu an karar verdim. Yayından sonra tabii, yayında değil de. Karus. Oynayalım.
Benim lan en kompetitif FPS oyuncusu bundan sonra bu Twitch'in. Benim ben. Half-Life bitirdim lan ben.
Yani bir insanın kendine rekabetçi FPS, kendisini böyle rekabetçi FPS oyuncusu olarak şey yapması kadar onu yoracak bir şey yoktur herhalde. Dünyanın en yorucu ve kanser edici şeyidir. Rekabetçi bir şekilde FPS oynamak. Kanser oluyorsun ya. Merhabalar, hoş geldin. Hoş geldin.
Manyağım ben.
Abla uyursak çekiliş ne oluyor? Rüyanda görüyorsun kanka.
Aa, güzel espri. Bak ben bunu çalarım. Ben bunu kullanırım.
Çok şükür efendim yıkılmadık biz böyleyiz ya.
Rekabetçi MOBA oynamak. Ya ben korktum ki adamın korkmasına gerek kalmadı.
Allah.
Kanka Purple Band deyip Pink'i kullandın sen oyunu.
Harbi misin sen?
Yeni main'im Yoru oldu bile bu arada. Ha, ben muhtemelen Reyna'yı bırakmam. Ben Reyna oynamaktan çok keyif alıyorum. Ama Yoru'yu denemem gerekiyor. Ya fazla güçlü yapmışlar.
<laughs>
Bu arada aranızda varsa arkadaşlar, öncelikle abonelerden, daha sonrasında normal takipçilerimizden. Immortal Rank'ta oynamak isteyen varsa yayından sonra şey yapalım mı? Paslaşalım. Immortal 1-2-3 Radiant gelmek isteyen varsa. Ben normalde Killjoy oynuyorum ama Yoru çok OP. Yoru çok OP ama Yoru'yu oynayabilmek gerekiyor. Yoru gerçekten şey isteyen bir... Ya bu ofansif yapmıyor. Kimse ofansif değil bu. Yoru gerçekten zeka isteyen bir karakter. Yani skill'leri çok basit gözüküyor böyle. Delecek geçecek gibi gözüküyor da Yoru'yu kullanmak kolay olmayacak. Çünkü karşı takım da uyumuyor olacak. Hani bekleyecek bunları. Ben Yoru oynayacağım çıksın. Radiant'sın oğlum sen. Sen oynayabilirsin Yoru'yu. Zaten.
Çalışmak lazım o karakterin üstünde biraz.
Renkleri karıştırdım. Abi kendi kendime ele verdim.
Aynen öyle. Aslan Maşadov oynar.
Sağ
Aslan Maşadov oynar tabii amına. Bu nasıl bir şimdi karşılaştırma şekli? Aslan Maşadov oynar. Aynen. Oynayamaz amına. Shroud CS oynayamaz gibi.
Klik hiçbir şey yapmıyor.
İnsanlar inanılmaz fazla oynadı ya Among Us'ı ve ben bir o kadar oynamadım. Alışamadım şu oyuna.
Söyle.
Abi.
Of.
Batman logosu gibi buradan
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı
Hayır, main değiştirir anlamında. Omen main ya, o yüzden dedim. İyi de şimdi Omen'la Yoru'nun görevleri aynı değil. Biri smoke, birisi entry.
dönmeden, şikayet etmeden yol ayrılmış.
Vay be. İyi, yine videoda güzel şeyimiz var. Bir güzel kliplerimiz var. Aslında bak, böyle videolarda bence şeyler daha ilgi çekici oluyor. Böyle biraz inside joke. Hani böyle kanala özel şakalar ama dışarıdan da anlaşılabilir. Yani verilen tepkiler o an vibe'la hissettiriyor böyle. O diyorsun bunların bir var.